Bir nevi eski zaman hikayesi bu. Sofalı, cumbalı, verandalı, ahşap, kerpiç evli. Odaları naftalin kokan, duvardaki saatin tik taklarından başka ses duyulmayan, her köşesinde ayrı bir huzurun, tecrübenin, hatıranın yaşadığı. Eskiden buralarda toprak, bahçe, tabiat hayatla iç içeydi. Ne yaşanırsa o mütevazı, huzur dolu, sekinet dolu evlerde yaşanırdı. Komşu yeri gelir, külüne muhtaç olurdu komşunun yeri gelir. Evlat emanet edilir, yeri gelir. Aynı ocakta aş kaynatılırdı. Onun güneşini kapatmamak bir peygamber tavsiyesiydi. Bir mahalle kültürü vardı mesela. İkindi vakti hava serinleyince mahallelerin çıkmaz sokaklarında çocuklar top koşturur. Anneler ocağa yemeği koyup iki lafın belini kırmaya sokağa inerdi. Torunlarına göz kulak olan hacı nineler ellerinde el işi örgüleriyle otururlardı kaldırımlara. Akşam ezanına kadar vakit geçirirdi. Babası işten gelen çocuk iyi akşamlar der arkadaşlarına, evin bahçesindeki çeşmede elini ayağını yıkar öylece girerdi eve, sokağın tozunu toprağını eve getirme diye sıkı tembihliydi annesinden. Oyun öyle tatlı gelirdi ki akıllara bile gelmezdi yemek. Zorla eve çağrılırdı kimi çocuklar. Kimileri akşam ezanıyla eve girme şartını bir ödül kabul ederdi. Ezan okununca çoluk çocuk, gelin kaynana herkes eve girer. Sokaklar yanan lambaların aydınlığına terk edilirdi. Sessizlik çökerdi mahalleye ta ki sabah ezanına dek.
Ya bugün plaza, rezidans gören güya bir modern anlayış çıktı. Sofalı, cumbalı, verandalı, ahşap, kerpiçli. O eski evler bir daire, iki dükkan, iki daire, daireler karşılığı yıkılıp gitti. Duygular karma karışıktı. Bir tarafta ömürlerin geçti, emektar ama yorgun eskimiş, tamir üstüne tamir geçirmiş evler. Diğer tarafta bilmem kaç artı bir vaatlerle gelecek lüks konutlar. Artık bahçedeki evcil hayvanlar olmayacaktı. Mis gibi kokan sardunyalar, zambaklar, yaprak yaprak açan güller olmayacaktı. Ya asmalardan sarkan üzümler, ya ekşi asma yaprakları.